Hayırlı günler hepinize. Hepiniz A T S videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki A T S videolarında bizim için önemli bazı noktalara beş altı dakika içerisinde değinmeye çalışıyoruz. Bu A T S videomuzun konusu ise Kütüb-i Sitte'nin şerhleri olacak. Kütüb-i Sitte'nin şerhleri bizim için her zaman önemlidir. Çünkü Kütüb-i Sitte hadiste bizim için en temel kaynaksa onun üzerine yapılmış çalışmalar da bizim için tabii ki önemli olacaktır. Şerhler ne demekti? Belli bir çalışmanın, belli bir kitabın üzerine yapılmış ek çalışmalardı. Tamamen o kitabı da ele alabilir, o kitabın bazı bölümleri üzerine de yapılabilir bu çalışmalar, fark etmez. Önemli olan şey bir kitabın üzerine yapılmış ek çalışmalar olmasıdır şerhlerin. İlk başta Buhari'nin şerhleriyle başlayalım. Buhari'nin kitabını hepimiz biliyoruz ki El Camius Sahih adlı kitabı Kur'an-ı Kerim'den sonra en güvenilir kitap olarak kabul ediliyordu. Meclis açılışında Buhari hatmi yapılmıştı. Buhari'nin Camius Sahih'i bizim için her zaman önemliydi. Bakalım onun üzerine yapılmış şerhler nelermiş? Zaten kodlamaları da Allah'ın izniyle yapacağız. Hepsini ezberlemek zorunda kalmayacaksınız. Hattabi'nin Alamul Hadisi Buhari'ye yapılmış ilk şerh çalışmasıdır. Size şöyle bir soru gelirse Buhari'nin Camius Sahih'ine yapılmış ilk şerh çalışması derse Hattabi'nin Alamul Hadisini vereceğiz örnek olarak, cevap olarak. Hattabi bizim için önemli bir isimdir. Birazdan ondan yine bahsedeceğim. Hattabi zaten soru olarak gelirse Hattabi'den, Nevevi'den, bu isimlerden gelir diye düşünüyorum. Zaten birazdan videonun sonuna doğru beklediklerimi, eğer şerhlerden soru gelirse beklediğim soruları söyleyeceğim. Buhari'ye yapılmış ilk şerh neymiş? Hattabi'nin Alamul Hadisiymiş. Diğerlerine bakalım hep beraber. İbn Hacer el Askalani Fethül Bari, Bedrüddin Ayni Umdetül Kari, Kastallani İrşadü's Sari, Kirmani Kevakibut Derari demiş. Böyle aldım sizin için beş tane. İlki her zaman önemlidir Hattabi. Peki diğerlerini biz nasıl kodlayacağız? Hocam hepsini ezberleyecek miyim? Hayır, ezberlemeyeceğiz. Buhari diyorum, bakın ri ile bitiyor. Bakın bunların hepsi de ri ile bitecek. Bari, kari, sari, derari, ri'li gördüğümüz zaman Allah'ın izniyle Buhari'ye gideceğiz. Böylece aslında beş tane eseri cebimize atmış olduk. beş tane eseri cebimize atmış olmak çok önemlidir. Çünkü tek tek ezberlemek biliyorsunuz ki bayağı zor oluyor. Ri gördüğüm zaman nereye gidiyormuşum? Buhari, Bari, Buhari, Kari, Buhari, Sari, Buhari, Derari diyorum. Ri, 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 Buhari diyorum. Müslim'e bakalım hep beraber. Peki Müslim'in Cami-ü Sahih'ine yazılmış ilk şerh hangisidir? Mazeri'nin El Mulimi'dir. İlkler her zaman önemli olduğu için ilkleri vurgulayarak söylüyorum. Müslim'e yapılmış ilk şerh hangisiymiş? Mazeri'nin El Mulimi'ymiş. Müslim, Mulim gördüğünüz üzere yine bir kodlamadır bizim için. Diğerlerine bakalım. Nevevi'nin Minhacı, Suyuti'nin Dibacı, Taceddin Es-Subki'nin Minhacül İbtihacı. Gördüğünüz üzere hepsi ac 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 olarak bitti. Acları gördüğümde direkt Müslim'e gidiyormuşum.
İlk olan eseri ise İmle bitti. Müslim, Mazeri, El Mulim olarak kodlayabilirsiniz. İm gördüğümde Müslim'e gittim. Bir de ac gördüğümde Müslim'e gideceğim. Kodlamaları veriyorum ki ayrı ayrı gerçekten ezberlemek zor olduğu için. Ari gördüğümde Buhari'yi diyorum. Ac gördüğümde Müslim diyorum. Ebu Davud'a bakalım hep beraber. Ebu Davud'a yapılmış ilk şerh çalışması Hattabi'nin Mealimus Süneni'dir. Aynı zamanda bu eser bizim için çok önemli oluyor. Çünkü İlk hadis şerhinin Hattabi'nin Mealimus Süneni olduğu söyleniyor. Yani size şöyle diyebilir. Aşağıdakilerden hangisi hadislere yapılmış ilk şerh çalışmasıdır derse ben Hattabi'nin Mealimus Sünenini söyleyeceğim. Ama derse ki Buhari'ye yapılmış ilk şerh çalışması Hattabi'nin Alamul Hadisini söyleyeceğim. Bakın Hattabiler hem burada hem burada olduğu için çok önemli oluyor bizim için. Bizi Ö S Y M buradan vurmaya çalışabilir. Lütfen dikkat edelim. Alamul Hadis Buhari'de ilkmiş. Ebu Davud'da ise ilk olan Mealimus Sünen'miş. Aynı zamanda Mealimus Sünen bizim için ilk hadis şerhiymiş. Dikkat ediyoruz. Hattabiler bizim için çok önemlidir. Aynı zamanda diğerlerine bakalım Ebu Davud'da. Azimabadi Avnül Mabud, Seharenfüri Bezlül Mechud diyoruz. Ud Ud Ebu Davud diyorum. Gördüğünüz üzere yine güzel bir kodlama oldu bizim için. Tirmizi'ye bakalım hep beraber. Tirmizi'de İbnül Arabi'nin Arizatül Ahvezi, Mübarek Furuni'nin Tuhfetül Ahvezisi önemlidir. Zizi Tirmizi dedim gördüğünüz üzere. Nesai'de ise Suyuti'nin Zehrür Rubası önemli olacak. Burada bir kodlama yok ama zaten bir tane olduğu için bir taneyi ezberleyelim. Suyuti Zehrür Ruba diyelim. Buradan soru gelirse karşımıza nasıl gelir? Bir de onlara değinelim hep beraber. Mesela bize der ki aşağıdakilerden hangisi Buhari'ye yapılmış şerh çalışmalarından değildir der. Buradan dört tane verir. Çeldirici olarak Müslim'den bir tane verebilir ya da Ebu Davud'dan Hattabi'yi verebilir. Hattabi'leri karıştırmamızı isteyebilir gördüğünüz üzere. Hangisi Buhari'de hangisi Müslim'de bilmemiz gerekiyor. Zaten kodlamaları aklımızda tutarsak Allah'ın izniyle bu sorular bizim için çok kolay olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Müslim'e yapılmış şerhlerden değildir der mesela. Buhari'den bir tane çeldirici koyar. Ya da bize der ki aşağıdakilerden hangisi Buhari'ye yapılmış ilk şerh çalışmasıdır der. Hattabi'nin Alamul Hadisi ile burada Mealimus Süneni Hattabi'nin karıştırmamızı ister. Ya da Ebu Davud kısmına gelecek olursam bize der ki ilk hadis şerhi, ilk şerh çalışması hangisidir der. Hattabi'nin Alamul Hadisi ile Mealimus Sünenini karıştırmamızı isteyebilir. Aslında karıştırmamızı ister demek de güzel bir cümle olmuyor. Yani karıştırmamızı bekleyebilir. Oradan bizi vurmaya çalışabilir. Ama tabii ki vuramaz diyeceğiz. Çünkü iyi çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Kodlamaları da ezberleyeceğiz.
Tekrar şöyle bir bakalım kodlamalarımıza, videoyu bitirelim Allah'ın izniyle. Buhari'nin şerhlerinde Hattabi'nin Alamul Hadisi ilkmiş. Nasıl tutacağım aklımda? Ari, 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 Buhari diyorum. Müslim'e geldiğimde Müslim'de ilk olan Mazeri'nin El Mulim'iymiş. Zaten Müslim'in adıyla da uyumlu olan El Mulim Müslim ilkmiş. Müslim'de aklımda tutacağım kodlama ac olacak. Ac, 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 Müslim diyorum. Ebu Davud'a baktığımda Hattabi'nin Mealimus Süneni ilk hadis şerhi olduğu için bu eseri büyük harflerle yazıyoruz. Ebu Davud'da nasıl aklımda tutuyorum? Ud Ud Ebu Davud diyorum. Mealimus Sünen ayrıca çok önemlidir. Tirmizi'ye geldiğimde Zizi Tirmizi diyorum. Ahvezi Ahvezi zaten Tirmizi diyeceğim. Nesai'de Suyuti'nin Zehrur Rubası zaten bir tane olduğu için Allah'ın izniyle ezberleyebiliriz. Böylece şöyle küçük bir kağıda yazarsak, kodlamaları da böyle benim aldığım gibi yuvarlağa alırsak, birkaç kere de okuyalım. Gerekirse bir hafta okuyalım, beş gün okuyalım. Allah'ın izniyle aklımızda kalır diye düşünüyorum. Böylelikle A T S videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda şerh çalışmalarını ele aldık. Kütüb-i Sitte bizim için her zaman önemlidir. Her zaman soru değeri taşır. Kütüb-i Sitte gibi bir kaynak üzerine yapılmış şerh çalışmaları da bizim için tabii ki soru değeri taşıyacaktır. Böylece Kütüb-i Sitte'ye yapılmış şerhleri ele almaya çalıştık. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki A T S videosunda görüşmek üzere. Necm otuz dokuzla videoyu kapatalım. Şüphesiz insana ancak çalıştığının karşılığı vardır.